Güzel kadınlar, entrikalar, para, güç ve iktidar savaşları. Konu Osmanlı Devleti olduğunda neredeyse padişahların hayatı kadar merak edilen konulardan biri de harem hayatıdır. Peki haremi bu kadar ilgi çekici kılan şey tam olarak neydi? Cihana hükmeden Osmanlı padişahlarının mahremine kimler hükmediyordu? Haremin sultanları sadece sadık ve güzel kadınlar mıydı yoksa iddia edildiği gibi devleti zayıflatmak için ellerinden gelen tüm çabayı gösterdiler mi? Sadece bizim değil Avrupalıların da çok fazla ilgisini çeken haremin yapısını ve hareme damga vuran sultanların kimler olduğunu gelin hep birlikte inceleyelim. Akkadçadan Arapçaya geçmiş bir kelime olan harem, korunan, mukaddes şey ve yer anlamına gelir. Kendilerini İslam dinini dünyaya yaymak için adayan ve Gaza Harekatı'nın öncüsü olan Osmanlı padişahları en mahrem alanları olan bu yere harem ismini vermişler ve burayı mukaddes kabul edip korumak istemişlerdir. Haremin korunması dışarıya karşı gizemli bir durum ortaya çıkarmış, her gizemli şeyde olduğu gibi harem hakkında da doğru veya yanlış birçok iddia ortaya atılmıştır. Bu iddiaların ne kadarının doğru, ne kadarının fantezi ürünü olduğunu bilmemiz için öncelikle haremin sultanları hakkında yeterince bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Harem denildiği zaman ilk akla gelen kişi kesinlikle Hürrem Sultan'dır. Hürrem Sultan, Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi ve Osmanlı tarihinde önemli roller oynamış bir sultandır. Tam olarak nerede ve hangi yılda doğduğu kesin olarak bilinmemektedir. Batılı kaynaklar onun bin beş yüz altı yılında doğduğunu, aslen Rus olduğunu ve asıl adının Roxlen olduğunu iddia etmektedir. Onun hangi milletten olduğunu kesin olarak bilmesek de küçük yaşta girdiği Kırım Hanlık Sarayı'ndan Topkapı Sarayı'na sunulan cariyelerden biri olduğunu biliyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in Kırım'ı fethetmesinden sonra Fatih'in oğlu ikinci. Bayezid, Kırım Hanlığı ile akraba bağı kurmak istemiş ve oğlu Yavuz Sultan Selim'i Kırım Hanı Mengli Giray'ın kızı Hafsa Sultan ile evlendirmiştir. Trabzon'da gerçekleşen bu izdivacın neticesinde Kanuni Sultan Süleyman dünyaya gelmiştir. Kırım Hanı Mengli Giray'ın kızı olan ve Kırım Sarayı'nda yetişen Hafsa Sultan, oğlu Şehzade Süleyman'ın evleneceği kişilerin özellikle bu sarayda eğitim almış cariyelerden olmasına özen göstermiştir. Bu nedenle kendisinin isteğiyle kendisinin de eğitim aldığı ve eğitimine güvendiği Kırım Sarayı'nda yetişen cariyelerin en seçkinleri Osmanlı'ya gönderilmiştir. Hürrem Sultan da bu gelen cariyeler arasında yer almıştır. Topkapı Sarayı'nda cariyelik eğitimine devam eden Hürrem Sultan, diğer cariyeler gibi beş vakit namaz kılar, sabah namazından önce uyanır, teheccüd namazı kılar, yatsı namazından sonra uyurdu. Eğitiminin geri kalan kısmını ise ibadetle geçirirdi.
Hürrem Sultan diğer cariyelerden farklı olarak oldukça zeki, çalışkan, güler yüzlü ve nezaket sahibi olması sebebiyle kısa zamanda ön plana çıkmayı başarmıştır. Güler yüzlü olması ve sürekli gülümsemesi sebebiyle ona neşeli, güler yüzlü kişi anlamına gelen Hürrem ismi verilmiştir. Hürrem Sultan kızıl saçlı, yeşil gözlü, beyaz tenli, çok güzel olmasa da oldukça alımlı, zeki ve hünerli biridir. Bu özellikleri sayesinde harem kadınları ve sarayın ileri gelenleri arasında kısa zamanda kendine yer edinmeyi başarmıştır. Hürrem Sultan saraya geldiğinde Kanuni'nin cariyelerinden biri olan Mahidevran Sultan'dan Mustafa isimli bir oğlu vardı. Mustafa zamanla çok sevilen bir şehzade haline gelmişti. Kanuni'den sonra padişah olmasına kesin gözüyle bakılıyordu. Bu da Mahidevran Sultan'ın valide sultan olacağı anlamına geliyordu. Oysa Hürrem Sultan her bakımdan Mahidevran Sultan'ın önüne geçmişti. Cazibesi ve zekasıyla Kanuni'nin gönlünü kazanmayı başaran Hürrem Sultan, haremdeki diğer hasekiler ve özellikle de Şehzade Mustafa'nın annesi Mahidevran Sultan'ın düşmanlığını kazanmıştı. Araları gitgide açılmasına rağmen Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Hafsa Sultan'ın çabalarıyla bu düşmanlık çok ileri boyutlara taşınmamıştır. Kanuni Sultan Süleyman'ın ona olan ilgisi gün geçtikçe artmış, aralarındaki bu bağ bazı kurallardan taviz verilme noktasına kadar varmıştır. Örneğin Hürrem Sultan Kanuni'den bir çocuk dünyaya getirdiğinde dönemin uygulamasına göre haremden ayrılması gerektiği halde Hürrem Sultan haremden çıkarılmamıştır. Üstüne üstlük daha önceki padişahlar cariyelerle nikahlanmazken Kanuni daha sonra Hürrem Sultan'a nikah kıydırmıştır. Hürrem Sultan bir Osmanlı padişahı ile nikahla evlenmiş ilk kadın olarak bilinir. Hafsa Sultan'ın bin beş yüz otuz dört yılında vefat etmesinin ardından Mahidevran Sultan ile aralarındaki düşmanlık daha ileri boyutlara taşınmış, rivayete göre Mahidevran Sultan'ın Hürrem Sultan'ı dövmesinin ardından oğlu Şehzade Mustafa'nın yanına gönderilmesiyle sonuçlanmıştır. Bu olayın ardından Hürrem Sultan haremin tek hakimi olmuştur. Hürrem Sultan ile Kanuni Sultan Süleyman arasında çok özel bir bağ olduğu bilinmektedir. Bu bağ Osmanlı Hanedanı'nda daha önce hiç görülmemiş boyutlardadır. Kanuni Sultan Süleyman gibi güçlü bir padişahın uğruna şiirler yazdığı bir sevgi bağıdır bu. Hürrem Sultan da Kanuni'ye olan sevgisini ve desteğini her zaman belli etmiştir. Hürrem Sultan sürekli seferlerde olan Kanuni Sultan Süleyman'a birçok mektuplar göndermiş, yanında olmasa da her fırsatta ona destek olmaya çalışmıştır. Hürrem Sultan, Kanuni'nin çıktığı ve üç yıl süren İran seferi sırasında onu koruması için bir tılsımlı gömlek göndermiş ve ona bir de mektup yazmıştır. Mektuba şöyle başlamıştır. Hazreti Sultanım, yüzümü yere koyup kutsal ayağınızın bastığı toprağı öptükten sonra benim devletimin güneşi ve sermayesi sultanım.
Eğer bu ayrılığın ateşine yanmış ciğeri kebap, göğsü harap, gözü yaş dolu, gecesini gündüzünden ayırt etmeyen, özlem denizine düşmüş çaresiz, aşkınız ile divane, Ferhat ile Mecnun'dan beter tutkun kölenizi sorarsanız ne ki sultanımdan ayrıyım. Bülbül gibi ah ve feryadım dinmeyip ayrılığından öyle bir halim var ki hak kafir olan kullarına bile vermesin. Benim devletim, benim sultanım ayrıca bir buçuk ay oldu ki sultanım tarafından oldu ki sultanım tarafından bir haber belirmedi. Hak en çok bilenlerden bilenidir ki bu gidişle rahat yüzü görmeyip gece sabaha dek, sabahtan geceye dek bir düziye ağlayıp kendi hayatımdan el yuyup dünya gözüme dar olup bilmem ne edip neyleyeceğim. Kanuni'ye duyduğu özlemi ve ona olan sevgisini bu sözlerle anlattığı mektubun devamında kendi çocuklarıyla beraber Mahidevran Sultan'ın oğlu Şehzade Mustafa'nın da selamını iletmiştir. Bazı kaynaklar Hürrem Sultan'ın çeşitli entrikalarla Osmanlı tarihini olumsuz yönde etkilediğini yazar. Bu kaynaklara göre Hürrem Sultan'ın kendi çocuklarından birinin padişah olmasını sağlamak için Vezir-i Azam Rüstem Paşa ile ittifak yapıp Şehzade Mustafa'nın ölümünde rol oynadığını öne sürmektedir. Bazı tarihçiler ise bu dönemde Osmanlı Devleti'nin dünyanın en büyük devleti konumunda olması noktasından hareketle devlet yapılanmasının en üst seviyede olduğu bir dönemde Kanuni Sultan Süleyman gibi güçlü bir padişahın entrikaların peşinden sürüklenip kendi oğlunu öldürmesinin mümkün olmadığını, bu olayın gerçek sebebinin Kanuni'nin uzun süren saltanatının yaşı ilerleyen ve padişahlık sırasının bir an önce kendisine gelmesini bekleyen Şehzade Mustafa'nın üzerinde bir baskı oluşturduğunu, bu baskıdan istifade eden ve nüfus sahibi olmak isteyen bazı devlet adamlarının Şehzade Mustafa'yı kışkırtarak bir darbeye hazırlandığını, durumu öğrenen Sultan Süleyman'ın Sokullu Mehmet Paşa'ya bu konuyla ilgili detaylı bir tahkikat yaptırdığını, neticesinde devletin selameti adına böyle bir karar aldığını belirtmektedir. Bu olaya haremdeki iktidar savaşlarının mı yoksa sabrı tükenen bir şehzadenin yaptığı hataların mı sebep olduğunu hiçbir zaman kesin olarak bilemeyeceğiz. Bildiğimiz bir şey varsa bu olayın Osmanlı Devleti'nin geleceğini oldukça derinden etkilemesidir. Bu olayın ardından Mahidevran Sultan oğlunun türbesinin bulunduğu Bursa'ya yerleşmiş ve ömrünün sonuna kadar burada yaşamıştır. Sultan ikinci Selim tahta çıktığında Mahidevran Sultan'a maaş bağlatmış ve Şehzade Mustafa'nın türbesini yaptırmıştır. Hürrem Sultan'ı popüler kılan yönlerinden biri kuşkusuz yaptırdığı birçok hayırdır. Doğurganlığı sayesinde altı çocuk sahibi olan Hürrem Sultan, cariyelere çocuk sayısına göre ödenen maaşını ve evlendiği sırada aldığı çeyiz parasını gelir getiren işlerde kullanmış, buralardan elde ettiği gelirlerin neredeyse tamamını hayır işlerinde kullanmıştır. Birçok camiyi, medrese, imaret, hastane, okul, hamam, su yolu, aşevi yaptırmış, bunun yanında birçok yapıyı kendi vakfına bağlatarak masraflarını karşılamıştır.
Yaptırdığı hastanelerde hastaların masrafını kendi cebinden ödemiş, açtığı medreselere kitaplar bağışlamıştır. Yaptığı hayır işlerinden birçoğu halen günümüzde kullanılmaya devam etmektedir. Osmanlı'da padişahlar dahi hayır eserlerini devletin parasından yaptırmaz, kendi birikimlerinden yaptırırlardı. Sultan birinci Ahmet, Sultan Ahmet Camii'nin yapımı sırasında bazı ihtiyaçlar için halkın parasını kullanmak istemiş, halk bu camide namaz kılınmaz diyerek ayaklanmışlardır. Hürrem Sultan da tüm hayırları kendi parasıyla yaptırmıştır. Sultan Ahmet ve Ayasofya Camii arasındaki Hürrem Sultan Hamamı'nı yaptırdığı sırada İran seferinde olan Kanuni Sultan Süleyman'a gönderdiği mektubun bir yerinde "Sultan Efendim, param yetişmez oldu. Başladığım inşaatı bitiremiyor, işçilerin yevmiyelerini artık ödeyemiyorum" demiş ve Kanuni Sultan Süleyman'dan bu hayra kendi parasıyla ortak olmasını istemiştir. Hürrem Sultan'ın hem halk hem de saraylı kadınlar için Mimar Sinan'a yaptırdığı Haseki Hastanesi ve Külliyesi dünyanın ilk kadın hastanesidir ve halen daha faaliyetine devam etmektedir. Kudüs Haseki imaretleri de yine aynı şekilde Hürrem Sultan tarafından yaptırılmıştır ve halen her gün yüzlerce insanın yemek ihtiyacını karşılamaktadır. Ayrıca Edirne halkının su ihtiyacını karşılaması için su kemeri inşa ettirmiştir. Sancağa çıkan oğullarının yanına gitmese de sürekli onlara ziyaretlerde bulunmuş, gittiği yerlerde de hayır eserlerine devam etmiştir. Çocukları üzerinde sürekli varlığını hissettirmiş, o hayattayken oğulları Şehzade Bayezid ile Şehzade Selim arasında taht mücadelesi yaşanmamıştır. Hürrem Sultan'ın en küçük oğlu olan ve doğuştan engelli olan Şehzade Cihangir, Kanuni Sultan Süleyman'ın üçüncü İran seferi sırasında Halep'te vefat etmiştir. Kanuni seferi yarıda bırakamadığı için cenazeyi İstanbul'a göndermiştir. Bu cenazenin karşılama ve defin işleri annesi Hürrem Sultan tarafından gözü yaşlı bir şekilde yapılmıştır. Engelli olarak doğan ve yıllarca yakından ilgilendiği en küçük oğlunun ölümü onu derinden üzmüştü. Bu olayın üzerinden beş yıl gibi bir süre geçtikten sonra bu hayırsever sultan bin beş yüz elli sekiz yılında muhtemelen akciğer zarı kanseri nedeniyle vefat etmiştir. Süleymaniye Külliyesi'nin inşaatı o dönemde henüz yeni bitmişti. Hürrem Sultan bu külliyenin bahçesinde Darülkurra binasının yanına defnedilmiştir. Bu külliyeye defnedilen ilk kişi Hürrem Sultan olmuştur. Darülkurra, Osmanlı'da hafız olarak yetişen çocukların eğitim aldıkları yerdir. Hürrem Sultan, hafız çocukların seslerini yattığım yerden duyabileyim dediği ve hayattayken buraya defnedilmesini vasiyet ettiği rivayet edilmektedir.